Değerli Gürsülü hemşerilerim, Gürsu İYİ Parti İlçe Başkanlığı olarak bugüne kadar Covid-19'dan dolayı yerel yönetimdeki aksaklıkları pek dile getiremedik. Bundan dolayı da muhalefet yok tezini ortadan kaldırmak için biz Gürsu'nun problemlerini bundan sonra sürekli olarak dile getireceğiz. Şimdi ilk başlangıç noktamız şu anda kumluk alana doğru giden yol üzerindeyiz. Bulunduğum yer Kuzey Self Oto Yıkama noktası. Ve bu noktadan itibaren göstereceğim yol kumluk alana ve diğer mahallelere giden yol üzeri. Cüneyt Yıldız'a halkın piknik yapmak için zaman zaman yürüyerek gittiği yol. Ve bu yol tamamıyla kaldırımı olmayan ve yayaların sürekli endişe içerisinde yürüme zorunda kaldığı yol kenarında kaldırım yok. Belediye olarak 35'lik yolun önceliği olmamasına rağmen önceliği olması gereken bu Cüneyt Yıldızı Hastanesi'ne doğru giden yolun düzenli bir şekilde olmadığı, kaldırımların olmadığı, insanların sürekli yürürken arkaya baktığı, acaba araba bana vurur mu, vurmaz mı diye endişe içerisinde yürüdüğü bir yol. Yani bu yol üzerinde illa bir kazanın olması mı gerekiyor ki ondan sonra çözüm getirilsin? Bu yolu şu anda belediye herhangi bir çalışma yapmamakta. Öncelikli olarak yapılması gereken bir yol bu. Düzgün bir şekilde genişletilerek, kaldırımı yapılarak halkın rahat bir şekilde yürüyebileceği bir yol haline dönüştürülmesi. Şimdi görüyorsunuz hiçbir kaldırım yok burada. Bu yol hastaneye kadar ileride daha da daralarak yol, iki arabanın yan yana zor geçtiği bir yol. Yani bir hastane yolu böyle mi olmalı? Biz muhalefet olarak bunu gündeme taşıyoruz ve halkımızı bu konuda rahatlaması gerektiğine inanıyoruz. Görüyorsunuz trafik sürekli yoğun. Yarın belki de daha yoğun duruma gelecek. Şu anda görüyorsunuz sürekli taşıtlar geçmekte. Bak çocuk bisiklette yürüyor, geliyor ama herhangi bir arabanın çarpma tehlikesiyle karşı karşıya. Kaldırım yok. Biz bu yolun bir an evvel yapılıp kaldırımların yapılması ve halkın rahat, huzur içerisinde bu yoldan yürümesini sağlanmasını istiyoruz.
Hele sabahları bir kısım insanlar yürüyüş yapmak için dahi bu yolu kullanıyor. Yani çıkıyor, yol kenarında yürüyüş yapmak gerekiyor ama kaldırım yok. Gördüğünüz gibi ileriye doğru daha da daralıyor yol. Biz belediyenin buraya el atması gerektiğine inanıyoruz. Bir an evvel bu yol yapılsın. Yarın bir kazaya sebebiyet verilmesin. Can gittikten sonra canın geri gelme ihtimali yoktur. Teşekkür ediyorum.